yirmi dört saat oldu, yeni yiyorlar ha. Nasıl bir çips arkadaş bu? Hayvanların iştahını kesti ya. Ağrı mı yaptı? Ne ördü bu ya? Daha yeni. Şükür. Koçlarım benim ya. Maşallah. Şu Ercan abiniz söylemiyor ya bu formülünü. Ya kızım? Şş, nereye gidiyorsun? Zayıfladı ya. Bu en kısmı böyle arkadaş. Eğer bir gün bakma, bir gün yemesin hemen bozuluyor hayvanlar ya. Bak hemen geldi buraya geçti ya. Nasıl bir şey baksana da. Şu omuzundaki deliğe bak ya. Kızım bu benim. Bak. Sigara paketi bilmem ne. Oğlum. Bu değil. Hadi yiyin bakayım ya, bir yiyin de. Ben de rahatlayayım. Akşama kadar aklımdan çıkmadı bunlar ya. Niye yemiyorlar, niye yemiyorlar? Alışkın değilim arkadaş ben. Sıkıntı yaptık. Şu güzel kızım az yiyor ya. İnşallah sabaha bir şey kalmaz ama. Ne oldu kız biber göz? Ne istiyorsun sen? Su mu aran, ne aran?
Koca bir dev oldu bunlar. Dev maşallah. Dev. Bilek milek diyordun Ercan da. Bakayım lan. Yok ya, benimki de ince arkadaş. Baksana. Seninkinin bilekleri daha kalın. Benimkiler tüy, tüy siklet. Değil mi? Tüy siklet benimkiler. Az daha mı geriye gitsem ya? Kameraya sığmıyorlar ya. Allah Allah. <laughs> Tamam kızım hadi. Hadi git de bir. Senin gözlerini yerim ben. Zayıfladı ya. Süzüldü benim kızım ya. Bir günde süzüldü ya. Değil mi aşkım? Hı? Şş, aşk aşk. Ne var çılgın oğlum benim. Hı? Allah'ım yarabbim, bunların başına bir iş gelmeydi ya. Şöyle sırttan çekeyim abi. Bakayım. Bir karış sırtı var maşallah. Neredeydi lan o çipin yeri? Ya şu çipin yerine bak ya. Nerede lan? Ha. Bak ya şu deliğe ya. Böyle çip deliği mi? Kocaman bir şey ya. Her yerin kıvrım kıvrım olması lazım kız senin. Ha. Oy benim tatlım benim ya. Yiyin kuşlarım. Yiyin. Beni de yiyin. Vallahi yedikçe ben yiyorum ya. Sanki ben yiyorum ya. Babasının gülleri bunlar. Babasının gülleri. Şöyle yandan sizi çekeyim ya. Ama ben pozisyon değiştiriyorum. Güzel kızım. He? Güzel kızım. İyi hadi sizi engellemeyeyim. Sizi yiyeyim bakayım. Dünya star yapacağım ben bunları. Dünya starı dünya. Değil mi lan? O kurban olduğum benim. Lan senin gözlerini yerim ben.
Sizi Allah özendi de mi yarattı lan böyle? He, yok kız. Sen o boynuna o ceylan boynuna. Oy benim canım kızım. Oy benim güzel kızım. Otur. Sizi dışarı salmam ya, durun. İki dakika muhabbet edip gideceğiz değil mi baba? Şşt. Hadi kızım. Hadi sen de git yemeğini ye hadi. Gel gel. Gel aşkım gel gel. Gel aşkım tamam. Hı? Güzel kızım. Hı? Türkiye güzeli, Türkiye güzeli. Dünya güzeli. Pakistan'da bile yok lan. Pakistan'da. Pakistan'da bile yok bunlardan. Oy oy oy. Güzeller güzelim benim. Ceylanım benim. Oy anam vay. Oy anam vay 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 vay. Yok değil mi lan? Koçum. Pakistan'da da yok değil mi sizden? Vay vay vay. Oh, oh. Abi kafaya bak ya. Maşallah maşallah. Ya. Oğlum az öteye gidin ya. Üstüme geldiniz. Ondan sonra diyorlar ki bunlar kamerayı yakın çekiyor. Yukarıdan çekiyor. Aa, yukarıdan çekiyorum ben de işte. Allah Allah. Ben ne yapayım arkadaş? Daha nasıl bir yukarıdan çekeceğiz bu koçları? Ah. Gir oğlum sen yemeğine bak sen. Koçum. Hadi. Nereye gittin aşkım? Yine tuvalete gitti de. Enik kısmı böyle olur arkadaşlar. Hemen yedi miydi? beş dakikanı geçmez. Hemen tuvalet isteğe ihtiyacı duyar. Çünkü okuduğum bazı araştırmalara göre bağırsakları çok kısaymış yani. Mide ile bağırsak arası uzun değilmiş. Bu büyüdükçe tuvalet ihtiyacını geç yaparmış. Ama enik kısımları hemen yer yemez beş dakika geçmeden hemen çiş ihtiyacı duyarmış. Bu da bize bir, bir bilgi olsun bakalım. Yarım yamalak mı artık, doğru mu? Tam da bilmiyoruz ama doğrudur. Ondan sonra çok mülayim bunlar ya. Çok mülayim. Kalmadı. yedi gün sonra bir daha tartılacaksınız. Boyunuzu ölçeceğim, tartacağım sizin.
Bir elmaymış, ikiye bölünmüşler ya. Değil mi kızım? Otur aşkım. Otur bakayım hadi. Hadi otur. Bu Ercan. Ercan diyorsun. Ercan benimkinde de bak boynunun altında şey yok ya. Çırılçıplak arkadaş. Ha, deri gözüküyor. Sen diyorsun ya boynunun altında şey var mı diye. Tüy, tüy yok diye. Benimkinde de yok kardeş. Oh, old blood Bully kutta bunlar. Old, old time. Ne demiş bir Pakistan atasözü? Bir buldog'un karşısında normal sıradan bir köpek kedi gibi sayılır demiş. Yani bunlar köpeklerin atasıdır arkadaşlar. Yurt dışında okuduğum kitaplara göre ben biraz on yıl yurt dışında kaldım. Tabii bu köpek hastalığı olduğu için çok kitap okudum. Köpek kitabı. İnan dilim yoktur. Çeviri yapa yapa köpek köpekler hakkında araştırmada bulundum biraz kendimce. Şimdi bu İngilizler e, Hindistan'ı, bunlar asıllar Hint köpeği. Yani aslında Pakistan'la Hindistan akrabalar, yani aynı ülke gibiler de sonradan bölünmüşler demek ki. Hint köpekleri bu Hindistan'la Pakistan'ı e, İngiltere istila ettik, ettiğinde bunların bütün hayvanlarını ele geçirmişler. Tabi o yıllarda İngiltere çok fakirmiş arkadaşlar. Ee, inan çok fakirlikten böyle insanlar e, nasıl bir geçim sağlayacağını şaşırmışlar. Ve bu hayvanlar geldikten sonra bakmışlar ki bunları çok cesur hayvanlar. Bunları önce boğalara salmaya kalkmışlar. Zaten bull kelimesinin anlamı boğa demek. Yani boğaya saldıran, boğayla güreşen köpek demek. Bulldog. Bully kutta da, yani kutta demek herhalde Pakistanca köpek demekmiş. Yani bulldog köpeği, boğa köpeği bunlar. Savaşçı bir köpeklermiş. Ondan sonra birbirlerine salmaya başlamışlar bu köpekleri. Yani köpek boğuşu başlamış. Fakat çok yedikleri için, çok iri oldukları için bunu kırma icabına geçmişler. Ne yapalım da, nasıl bir eşleşme yapalım da hem aynı oranda maç yapsın hem de demişler az yesin. Çünkü insanlar kendinin yiyeceği parası yok. O yıllarda iyi bir boğuş köpeğine sahip olmak çok önemli bir şeymiş. Bir kazanç kaynağı sağlıyormuş insanlara.
Ee, ve tutmuşlar bunların şimdiki ırkı kaybolan teriyerleri varmış. Bu teriyerler de tabi fare avcılığında bilmem neyde kullanılıyormuş. Terrier cinsi. Bunlarla pitbullları bir şekilde karmışlar, eşleştirmişler. Bakmışlar ki onlardan çıkan yavrular da çok güzel maç yapıyor. Pitbull'un çıkış sebebi orasıdır arkadaş. Staffordshire diye bir e, İngiltere'nin bir kasabası mı artık? İlçesi mi, ili mi? Nesi olduğu da belli değil. Staffordshire Bull Terrier diye üretime geçmiş. O yıllarda hatta bu Staffordshire Bull Terrier'lerin e, sahipleri yavru edindikleri zaman yemek yedirmeye paraları yokmuş. Fakirlikten dolayı diyorum ya. Çoğu kadın, e, yani çocuğu olan kadınlar süt parası, süt bulamadıkları için kadınlar pitbullları, yani Staffordshire Bull Terrier'leri kendileri emdirmeye başlamış. O yıllarda tabi çoğu kadının meme başları kopukmuş. Çünkü enikler anne memesi sanıp ısırıyorlarmış ve memeleri kopartıyormuş kadınların memelerini. Tabi ondan sonra Bull Terrier'ler ortaya çıkmış. Bull Terrier'lerin de hikayesini artık yarın anlatayım size. Çıkış, kim çıkartmış, nasıl çıkartmış. Durun, hemen sinirlenmeyin ya. Ve şurada söyleyeyim, Bull Terrier'lerin çene yapısı arkadaşlar hiçbir köpek ırkında yokmuş. Neden derseniz o işte nesli kaybolan terrier köpeğinin eşleştikten sonra hani böyle yumurta kafa, kafatasları böyle yumurta gibi oluyor ya Bull Terrier'lerin. Onların çene yapısı sadece dinozorlarda varmış. Normal köpeklerin çenesi gibi değilmiş onların çene yapısı. Bu kadar kısa bilgi size birazcık olsun yeterli gelebilir. İnşallah daha güzel konularda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.